Ama boşalmış burası.
Ben de öyle.
Yaptım da. İçerideki orospu şimdi çıkarsa beni öldürmek için falan patlarım burada. Ananı sikeyim. Hayır.
<laughs>
Sen
Bana buradan 6 gelecek. Bana buradan 6 gelecek. O kart 6. O kart 6 ver.
Vay.
O siktir. <laughs>
Ver ver. Abi ben patlarım, stand diyeceğim.
Ben double downlayacağım, daha hızlı batmak için yol arıyorum. Woo! Şey. <laughs>
Artık girmek zorundayım.
Beyler attığım SS'e bak. Kafayı yedim. Bu sayfa bomba.
Baha ne yaptın?
Girmek zorundayım. Ahmet kazandı amına koyayım.
Baha sen salak mısın?
Benim kazanmam bir şey değiştirmiyor. 19'dayken niye hitledin?
Baha kanka bu bizim aramızda olan bir yarışma değil kanka. Sen de kulüpler arasında geçen bir yarışma.
Desenize amına koyduklarım.
Amına koyayım.
Oğlum Blackjack bilmiyor musun sen?
Yuu.
Ne bileyim, biz hep kendi aramızda kendimizle kapışıyoruz. Abi.
Öyle bir şey yok kanka.
Abi öyle kanka o Blackjack değil amına koy.
Sizin oynadığınız pişti olmasın kanka.
Pişti, pis yedili. Kafa pas kaçtı.
Ben düştüm beyler apartmandan. Beni al Mert.
Gel gel uzağa gelin.
<laughs> Elinde benzinle yürüyor. Amına koyayım. Çok yakınından gitme. Rahat.
Aynen.
<laughs> Oh. Şu yukarıdaki adamı alamadık mı?
Aa!
Nerede o?
Aa! Alsanız onu kanka, bende hiç silah yetmez ona.
Dur kanka vuracağım.
Alayım mı ben onu? Sağdakini al, sağdakini al.
Amına koyayım, öldüm.
Neden?
Ne?
Üstümüzde de var bir tane.
Ne?
Ölmedi, ölmedi, ölmedi.
<laughs> Öleceğim, bug oldu.
Lan ne oldu?
Öldüm.
Amına koyayım Ahmet, niye yukarıdan iniyorsun? Ahmet niye, nasıl yapayım?
Dostum bu birin ters aldı.
Arabamı niye patlattın?
<laughs> Öldü.
<laughs> Yine Baha'nın arabasını patlattınız. <laughs>
Bu sefer ben değilim.
Arabamdan niye senin orası düşüyor?
Polis geldi, her yerde Berkant arıyor kanka. Gerçek hayat gibi amına koyayım.
Ben Baha'nın ses tonuna patladım. <laughs> Az önce.
Bu birin ters aldı.
Arabamı niye patlattın?
Davet ediyor.
Oğlum Allah geldi, Allah.
<laughs> Ne yaşıyorsunuz oğlum?
Ne geldi?
Allah geldi diyor adam.
Allah cennete geldim.
Bak kabul ettim lütfen.
Oğlum
Olmalı. Neredesin?
ben Allah geldi oğlum, baksanıza.
<laughs> Oğlum sen Allah'la nasıl ne saçmalıyorsun?
<laughs> Abi
Rabbi, sana layık kul olmadık. Nimetlerine şükürsüz davrandık. Tevbe ettik. Sonra bozup tutmadık. Ne olur affeyle. Ya.
Berkant beni nasıl öldürdüyse Allah'la tanıştım.
Hayal görüyor.
<laughs> <laughs> Gerçekten Allah'la tanışmış. Ekran paylaşımına bak. <laughs>
Bakacağım.
Of. Allah'la konuşuyor.
Abi alo, hani yoktu bu? Abo.
Patlayacağım şimdi. Of, infilak etmek üzereyim.
Abo. Beyler biz bok yedik. Kapatın kullu.
Ben şu an öyle bir sürüyorum ki kafayı yersiniz.
Valla yemedik.
Evet. Harbiden yedik. Oğlum basit.
Shadow Play aldım. Bak Shadow
Ben
687 artık daha fazla düşmüyor galiba.
yok yok, minimumdayız şu an.
1 milyona mı düştük buraya?
1.1250'den düştük.
Ya.
Oo. <laughs>
Of. Biraz daha düşür kanka.
Adamın olduğu yere bak.
Biraz daha.
Cam kafasını.
Buldu bu ağlıyor mu lan artık?
Ben mi?
Tekrar şey yaparım. <laughs> Baha zannettim, çok komik olurdu. Lan Baha...
Ben siktim herifi.
<laughs> Oynuyorum 3 rounddur.
Ben adamın anasını ben siktim.
Vay.
Yoksa.
Blackjack yapmadım mı?
Ananı sikeyim.
Ay.
Yaptın yaptın, iyisin. 4 çekmedim mi?
<laughs> Aa üstte. Lan boşluk var. Şaka mı yapıyorsun? <laughs>
Ben nerede kaldım biliyor musun kanka? İlk şeyde kaldım bak burada. Burası bozuk amına koyayım bak.
Evet, orası benim götten yiyeceksiniz dediğim yer.
Bak gidiyorum tamam mı? Sıkıntı yok. Burada bir yol ikiye mi ne ayrılıyor ileride?
<laughs> Kamera yaptı lan.
Oha yaptım lan.
<laughs>
Baha bekle geliyorum bu çocuğu.
<laughs> Gel lan.
Abi o kadar fazla polis var mı?
Lan buna koyayım. Önüme 3 tane zırhlı araç. 3 tane zırhlı araç var. 3 tane zırhlı araç var Emre.
Ben öldüm. Ölmedim. Kaç.
Ölme ölme.
Öldüm.
Ölme.
Ölmedim ölmedim.
Öldüm kanka.
Ölmedim, ben sana inanıyorum.
Kanka.
Kanka ben ama 3 tane zırhlı araç var dedim sana.
Sikeyim abi.
Niye uyarmıyorsun çocuğu?
<laughs>
Abi şu Vinewood Hills şeyini tabelasını sikeceğim en sonunda kanka.
Abi Emre yüzünden hard oynuyormuşuz gibi amına koyayım çocuk. <laughs> Tüm haklarımızı yiyor orospu çocuğu. Özür şakaydı.
Abi tamam
Vallahi şakaydı.
Keşke başlama saatini not alsaydım ya.
tamam.
Kaçta başladık tam olarak bilen var mı?
8.30. Ben 9.30, 9.30. Bir saat oldu tam.
2 saat olmuş.
9.30 oldu.
Bence görev kanka bu kadar. Yani motoru sürünce bitiyor bence.
<laughs> Motor <laughs> kripto mining falan yapıyoruz bence biz. <laughs>
Ama kendini patlatma, kendini patlatma.
Susun sikerim belanızı. Gidin.
Kendini
Kanka bak size birazdan bir Shadow Play izleteceğim.
git.
Çıkayım. Ölüyormuşum az kalsın.
Lan öldüm ben. Reset ya. Bunu siktir.
Öldük öldük.
<laughs>
Aa Emre öldü. Niye oyun bitmedi?
Sürüyorum ben anlamadım. Dümdüz gidiyorum.
Okyanusa, okyanusa. Bitiyor. Burası bitiyor. Okyanusa girdiğin an 10 saniye sonra görev bitiyor. Bitti lan. Vallahi bitti.
Düz devam etme, aa, durma. Ya.
Bitti lan. Hadi lan. Başardık. Yaptık.
Anasını sikeyim ben böyle oyunun.
Başardık.
Anasını
Başardık.
Chat'e niye böyle şeyler yazıyorlar? G, G ben G tap.
Botlar. Abi lobinin hale bak ya.
Oğlum uzaylılar gelmiş, biz görev yapalı.
amına koyayım.
<laughs> Biz görev bitirene kadar dünyayı uzaylılar istila etmiş.
Oha.
<laughs>
Biz de mutlu mutlu izliyoruz amına koyayım.